Selamlar ahali. Her ay bir tane ejderha yapacağız. Beyaz ejderhalar, siyah ejderhalar, yani kromatiklerle başlayıp ondan sonra metalik ejderhalara geçeceğiz. Aslında ben bunu iki aya bölüp iki ayı, üç ayı tamamen komple yapacaktım ama Patreon destekçisi arkadaşlar dedi ki ayda bir tane olsun. Hani ejderha ayları yapmaktansa e, aralarda olsun, diğer yaratıklarla birlikte karıştırarak yapalım dediler.
Hı hı.
Bugünkü konumuz da beyaz ejderhalar.
Evet.
Bunlar buz ejderhası olarak da geçiyorlar aynı zamanda. Diğer kromatik ejderhalar arasında en küçükleri olarak biliniyorlar. Yalnızca siyah ejderhalardan biraz daha küçükler. Vücutları oldukça ağır ve güçlü. Bu da onları diğer ejderhalardan hantal gösteriyor. Daha kaslı oldukları için. Bu kaslı görünümlerine rağmen çeviklikleri ve hızları üst düzeyde. Pulları genellikle saf, beyaz, gri veya buz mavisi tonlarında. Özellikle arktik ortamlarda yaşıyorlar. Kamuflaj açısından da pulları çok işe yarıyor. Neredeyse görünmez kılıyor onları.
Hı.
Avlarını avlarken özellikle. Kafaları çok sade ve aerodinamik bir yapıda. Kısa boyunları ve çene altında dikenlerle çevrili böyle bir deri kıvrımları var. Böyle gıdı gibi bir kıvrımları var. Critical Role'da da zaten şeyde beyaz ejderhayı hatırla. Orada da boğazı böyle kalın kalın gösteriliyor zaten.
Evet. Aynen hatırlıyorum.
Kafatasının üstünde yüksek çıkıntılı böyle e, sivri sivri şeyleri var. Tepeleri, boynuzları oluyor genelde. Gözleri daha ince, zarlarla kaplı. Bu sayede parlayan karlı manzaralarda gözleri kamaşmıyor. Çok net bir şekilde görüyorlar.
Hmm.
Bu ejderhaların geniş aralıklı ayak parmakları ve dikenli pençeleri var. Özellikle buzlu zeminlerde hareket ederken onlara denge sağlıyor.
Hmm.
Daha iyi tutabilir.
Şöyle şöyle.
Evet, parçalayabiliyorlar buzları.
Claw.
Soğuk hava şartlarına da kalın pulları tabii ki sayesinde dayanıklılar. Zaten immunlar cold damage özellikle. Avlanma konusunda son derece acımasız ve çok verimli avlanıyorlar. Diğer kromatik ejderhaların aksine yiyecek konusunda hiç seçici değiller. En kolay ve en az çabaya ulaşabilecekleri avları hedef alıyorlar. Daha sonra eğlenmek için zor avları hedefliyorlar. Çoğu zaman çiftlik hayvanları veya buzlu tandralarda bulunan büyük av hayvanları gibi bol et sağlayan hedefler onlar için kolay hedefler oluyor.
Hmm.
Yani mamutlar falan gibi yani. Beyaz ejderhalar özellikle buzlu arazilerde mükemmel avcılar olarak biliniyor. Deminki bahsettiğimiz kamuflaj yeteneği sayesinde gizli bir şekilde davranabiliyorlar. Bir anda saldırıp avlarını o anda hemen öldürebilirler. Çok güçlüler zaten.
Ejderhalar zaten. <laughs>
Yani şimdi dikkat çekici özelliği şu, avlarını dondurmayı tercih ediyorlar tabii ki de. Öldürdükleri hayvanları buzun içine hapsediyorlar. Buzdan mağaralarda veya kar yığınlarının altında saklıyorlar.
Ha.
Onları haftalarca hatta aylarca taze tutabiliyorlar.
Şunu gösterebilirim.
Böylece değil, en en şey ejderha bu.
Zekiler de.
Bulldog gibi yani aslında. Ejderhaların bulldogu diye geçiyor.
Ama hani buzlayıp saklamak falan.
Sonradan yemek için yani aslında daha sonra. Hani sürekli avlanabiliyor.
Hmm.
Canı sıkıldığında yiyor gidip falan tarzı bir şey. Dondurulmuş yiyecekleri hazırlıyor. Dondurma seviyorlar bunlar.
<laughs> Maraşlılar mı?
Genelde ilk hamlede hız...
Hayır. İlk hamlede hızla öldürmeyi tercih ediyorlar. Diğer ejderhalar gibi kurbanlarıyla oynamayı falan, işte kandırayım, onu şöyle yapayım falan. Şimdi ejderhaların ilerledikçe göreceksin, bazıları mesela işte kurbanımı şaşırtayım, kandırayım, acı çektireyim bilmem falan, çeşitli çeşitli oyunları var. Bunun böyle bir şeyi yok. Direkt öldürüp, parçalayıp, dondurup yemek istiyor.
Selamlar ahali. Her salı günü saat sekizde yayınlayacağımız Canavar Salı programımıza hoş geldiniz.
Bu programda arkadaşlar sizlerin canavarların lore ile ilgili, bilgileriyle ilgili olan sorunlarına çözüm bulmaya çalışacağız. Hadi başlayalım.
Başlıyoruz.
Şimdi kış lair'ları ve yaşam alanlarına bakalım. Soğuk ortamları seviyorlar tabii ki de buz kaplı dağ zirvelerinde, tundralarda veya buzul düzlüklerde yaşamayı seviyorlar. İklim zorluğu onların avlanmasını yavaşlatsa bile bu tür zeminlerde çok kolay hareket ettikleri için diğer hayvanlara dezavantaj olmuş oluyor aslında. Soğuk onlar için bir avantaja dönüşüyor böylece. Çünkü avlarının kaçma olasılığı azalıyor. Kaymaya başlıyorlar avları buzların üzerinde özellikle.
Hmm.
Tamamen dondurucu ortamlarda çok sevmiyorlar çünkü bu sefer avları donarak ölüyor. Bulamıyorlar onları. Bazı beyaz ejderhalar daha az donmuş dağ zirvelerinde yaşamayı bu yüzden tercih ediyorlar. Bazen kırmızı, mavi veya yeşil ejderhalarla çatışmaya giriyorlar bu yüzden. Çünkü bu bölgeler genellikle kırmızı, mavi ya da yeşil ejderhaların bölgeleri oluyor. Beyaz ejderhalar buz mağaralarında veya devasa buzul yarıklarında yaşamayı seviyorlar. Nefes silahları yardımıyla kar yığınlarını sıkıştırıp sert buzlardan mağaraları kendileri de oluşturabiliyorlar.
Hmm.
Sıcaklıkların donma noktasının üstüne çıkmadığı bölgelerde buzul mağaralarında kalmayı tercih ediyorlar. Aynı zamanda buzdan dağ gibi büyük yapılar içerisine de lair'lar yapabiliyorlar. Bu tür mekanlar onları gizliyor ve avlanmasında veya birilerinin girmesinde de zorluk yaşıyorlar. Avlanmalı. Kendilerinin birilerinin avlamasında yani. Yaşam alanları çevresinde genellikle bir sis bulunuyor ve lair'ların yakındaki bölge buz fırtınalarına maruz kalıyor. Çok büyük bir sis, böyle bulut tarzı bir sis oluyor genelde. Zemin sürekli olarak kaygan, sürekli olarak buzlu.
Anladım.
Yani maceracılar yaklaşacağı zaman sis olmalı orada mesela, eğer bir ancient veya adult dragonsa özellikle. Sıvılar donuyor. İşte burada mesela suyunu muyunu içemeyebilir maceracılar. İşte bu da hani onun avantajına aslında.
Hmm.
Şimdi zekalarına ve zihinlerine gelelim. Dediğim gibi genellikle diğer ejderhalardan daha düşük zekaya sahipler. Bu da onların hayatta kalma becerilerine doğrudan etkiliyor ve direkt eylem yapmak istiyor. Direkt hani saldır, öldür, bitir. Daha sonrası iki üç adımını düşünmüyorlar. Soydaşları arasında politik entrikalar, işte karmaşık planlar gibi yapan diğer ejderhalar gibi değiller. Bunun yerine basit görevler, böyle pragmatik görevler üstüne yoğunlaşıyorlar. Diğer ejderhalar daha büyük, daha stratejik, daha uzun vadeli akıllara ve planlara sahipken beyaz ejderhalar avlanma, hazine biriktirme ve içgüdüleriyle hareket etmeyi tercih ediyorlar. Tercih etmiyorlar, böyleler yani.
Peki tamam, mağaralarda yaşıyorlar. Tek başlarına mı yaşıyorlar yoksa ailesiyle vesaire nasıl oluyor?
Beyaz ejderhalarda şey büyütme diye bir şey yok. Yavru büyüteyim falan öyle bir şey yok. Çiftleşip gidiyor, uzaklaşıyorlar yani.
Dişi peki ne yapıyor?
Doğduktan sonra bırakıyor belli bir birkaç bir iki hafta sonra.
Yumurtayı gömüp gidiyor mu?
Kaplumbağalar gibi.
Hı hı. Aynen. Şimdi bunların hafızaları güçlü ama soyut kavramları anlamakta yetersiz bir zekaları var.
Hmm.
Fiziksel olayları net bir şekilde hatırlasalar bile örneğin bir avını nasıl hissettirdiğini ya da av sürecinin ne kadar zor olduğunu hatırlamıyorlar. Ancak bir hakaret ya da haksızlık yapılmışsa beyaz ejderha bunu hatırlıyor ve sonsuza kadar intikam hırsı güdüyor.
Anladım.
Yani böyle şeyleri hatırlamıyor yani işte böyle soyut kavramlar, işte sevgi bilmem ne falan, duygularla ilgili çok işleri yok. Sadece evet veya ona bir yanlış yaptıysan onu hatırlıyor.
Nefret falan tarzı. İntikam.
Bu yaratıklar intikam peşinde koşarken öyle strateji falan sonuçları planlayayım falan öyle bir eğilimde değiller. Bu da daha stratejik düşünen rakipleri karşısında onları dezavantajlı kılıyorlar.
Peki ömürleri ne kadar bu ejderhaların?
Ejderhaların bir şey limiti yok, üst limiti yok. Yaşlandıkça ve tecrübelendikçe işte Wyrmling yani küçük ejderha, genç ejderha, yaşı olan ejderha, yaşlı ejderha, ancient ejderha, sonra Great Wyrm'e kadar gidiyor bu yani.
Bin yaşında falan olabiliyorlar.
Olabiliyor evet. Hı hı. İşte beyaz ejderhaların hazinesinden bahsedelim biraz. Hazinelerini dondurucu soğuklarda koruyorlar. Diğer ejderhalardan farklı olarak özellikle buzla ve karla kaplı bölgelerde parıldayan, ışığı yansıtan nesnelerle ilgileniyorlar. En sevdikleri hazineler arasında elmaslar, gümüşler, platinler ve ayna benzeri yansıtıcı yüzeylere sahip sanat eserleri bulunuyor. Parlayan objeler buz mağaralarının içinde büyüleyici bir şekilde ışıldayarak sergileniyor. Ayrıca beyaz ejderhalar genellikle bu hazineleri nefes silahlarıyla kaplıyor saydam buz katmanı içinde. Bu buz tabakaları hazineyi sadece korumakla kalmıyor, aynı zamanda onu büyütüyor, mercek etkisi yaratıyor. Daha gösterişli, daha görkemli görünüyor.
Bir tık daha kalın oluyorlar.
Evet, daha büyük gibi gözüküyor. Böyle bir şeyler var yani. Çünkü daha az aslında hazine sahibi olabiliyorlar. Diğer ejderhalardan daha az güçlüler ya.
Hmm.
Hazineler arasında bazen avladıkları büyük yaratıkların dişleri, fil dişleri, mamut dişleri gibi nadir parçalar da bulunabilir. Veya sizin settinginizdeki diğer yaratıklar işte mesela buzullarda yaşayan e, dinozorlar falan vardı. Onun benzeri olabilir. Bu yaratıklar arasında onların dişleri olabilir. Deniz canlılarını avlamayı seviyorlar. Eğer şeyleri varsa, şansları varsa. Hatta bazı beyaz ejderhalar öldürdükleri devlerin veya diğer güçlü rakiplerin kafataslarını birer savaş ganimeti olarak sergilemeyi seviyor. Çünkü zaten sen devleri anlatmıştın.
Evet.
Düşmanlar.
Aynen.
Yani onu öldürdüğünde sergilemeyi seviyor.
Öyle.
Yani hazine biriktirme arzusu çok güçlü. Her ejderhada böyle zaten. Taviz vermiyor hazinesinden yani. Pazarlık diye bir şey yok. Pazarlık yapmaktan kaçınıyor. Başka bir yaratığın ona hazine sunması onun için çok büyük bir hakaret gibi.
Aa.
Bu bir teklif yani şey gibi. Ben senden güçlüyüm, sana hazine veriyorum falan veya sen beni yenemezsin işte hadi anlaşalım denk güçteyiz gibi bir teklif gibi sanki onun için bu.
Oo.
Hani şey diyebilir. Zaten seni öldürüp alabilirim hazineyi. Sen seni niye bırakıyorum, anladın mı?
Anladım.
Hani hazine verecek olsa bile oyuncular önce bir savaş verip ejderhanın gücüne denk olduklarını gösterebilirler.
Hı hı.
Bu sefer de ejderha diyecek ki intikam. Daha sonra plan kuracak.
Ne gıcık bir yaratık bunlar.
Beyaz ejderhalar öyle şey, çok düşünmüyor yani.
Yani şey pazarlık yapamıyor oyuncu. Ben sana bunu vereyim sen bana izin ver geçeyim başka yere falan gibisinden.
Savaşsız pazarlık beyaz ejderhalarla çok zor. Yani şey şey diyebilirsen, öyle dedin ya mesela.
Anladım.
Seni öldürüp alırım ki onu.
Anladım.
Niye seni öldürüp almayayım? Sen kimsin ki?
Tehlikeli o zaman bayağı.
Tabii.
Basit şeyler için. Hani gücüm yok ama anlaşmak istiyorum.
Maalesef.
Hani çünkü kafa tutamayacağımı biliyorum.
Bir şey teklif etmeyeceksin.
Ya ölüyorsun ya da ölüyorsun.
Hiçbir şeysiz gideceksin karşısına. Çok basit eşyalarla gideceksin. Ya da karşılığında bir şey istemeden bırakacaksın. Anladın mı? Ejderhayı ona sunuyor, hizmet ediyormuş gibi. Buyurun size bu, bu hazineyi bırakıyorum. Bunun için geldim işte, sizin burada olduğunuzu öğrendim falan filan.
<laughs> Hürmet falan.
Hürmet tarzı. İzin verirseniz geçmek istiyorum falan gibi falan. Belki öyle olabilir. Hani bu hazineyi vereyim karşısında geçeyim gibi böyle teklif değil de.
Anladım. Oyuncu mantığını yapmamak lazım yani burada genelde.
Birçok yaratıkta zaten o işte ben sana onu vereyim.
Doğru.
Yani ticaret gibi değil ejderhalarla özellikle.
Hı hı. Evet bunu bilemez ya oyuncular biraz.
Araştırıp öğrenecek. Gidecek beyaz ejderhalar nasıl diye kütüphaneye soracak. Yani her şehirde var bir kütüphane.
Doğru. Kimsenin aklına gelmiyor kütüphaneye gitmek.
Maalesef anlamadım neden bilmiyorum ama.
<laughs> Herkes canıyla tecrübe etmek istiyor.
O kadar Critical Role'da bile o kadar kütüphane var. Her yerde kütüphane var.
Doğru.
Wizard falan neyse. Gerçi benim settinglerimde yani bizim oynadığımız oyunlarda kütüphane gidecek vakit bırakmıyorum ben size. Hemen arka arkaya.
Evet.
Yine de ben bir gideceğim deyip hani o şehirdeki bir yere gidilmeli arkadaşlar.
Hı hı.
Böylece öğrenmeli oyuncular.
Mantıklı.
Şimdi düşmanlarıyla ilgili olan ilişkilerinden bahsedelim. Son derece bölgesel ve yalnız canlılar kendilerine ait bölgeleri kıskançlıkla koruyorlar ve başka ejderhalarla, özellikle aynı türden olanlarla bile sık sık çatışmaya giriyorlar. Diğer beyaz ejderhalarla karşılaştıkları zaman kavgalar çoğu zaman ölümcül olmasa da çok şiddetli oluyor. Çatışmalar genellikle bölgesel sınırlar üstünde gerçekleşiyor ve bu tür karşılaşmalarda son derece sert, hakaret dolu sözlü tartışmalar da oluyor. Birbirlerine sövüyorlarmış yani <laughs> beyaz ejderhalar. Şimdi burada şeyi de görmüş oluyorsun aslında birbirleriyle olan ilişkisini. Sadece geliyor işte bir çiftleşiyor gidiyor diğer başka beyaz ejderha.
Hmm.
Devler, buz devleri beyaz ejderhaların klasik düşmanı ve beyaz ejderhayı öldürmek için savaşıyorlar ve direkt birbirlerini öldürmek istiyorlar. Cesaretlerini, yeteneklerini birbirlerini kanıtlamak için bir ritüel haline gelmişler artık. Hangisi birbirini öldürürse diğerlerine onu sunuyor. Beyaz ejderhaların mağaralarının girişlerinde devlerin kemikleri olabiliyor. Çünkü devler sıklıkla başarısızlıkla sonuçlanıyor. Çünkü ya tek başına gidiyorlar ya da o senin o dediğin var ya eski işte magical itemları yok falan filan. Ama hala kendini kanıtlamak istiyor mesela.
Yani devler ve ejderhalar zaten yüzyıl süren savaşlar yaşadılar. O yüzden nesilleri çok tükendiği için devlerin. Hala bunu sürdürmeleri biraz devler için kötü. Ya aslında savaş Berabere sonuçlanıyor ama devler bayağı bir kayıp yaşıyorlar. O yüzden hala da böyle giderse.
Yapacak bir şey yok.
Evet.
Şimdi beyaz ejderhalar diğer mesela kırmızı ejderhalarla falan karşılaştıklarında güçsüz kalıyorlar. Bu nedenle bölgelerini terk etmek zorunda kalıyorlar. Ya da kırmızı ejderhanın e, hükmü altına girmek ama birisi alev birisi buz olduğu için çok çoğunlukla terk etmek zorunda kalıyorlar.
Hmm.
Mavi ejderha gibi güçlü rakiplerle doğrudan çatışmaya girmek yerine daha zayıf rakiplerle savaşmayı ya da enerjilerini avlanmak için saklamayı tercih ediyorlar. Kendisinden güçlü kişileri avlamak istemiyor beyaz ejderhalar. Aynı şekilde güçlü metalik ejderhaları da avlamak istemiyor. E, avlayamıyor zaten. Özellikle gümüş ve altın ejderhalar karşısında çok zayıf kalıyorlar. Gümüş ejderha Argynvost mesela şeydeki.
Evet.
Onun karşısında beyaz ejderha çok zayıf kalıyor.
Hmm.
Gümüşleri de anlatacağız ileride. Yani metalikleri.
Aslında şey de yapabiliriz bu. Ejderhalar şu kadara ayrılıyor falan böyle evrim tablosu gibi.
Ejderhalar, şimdi kromatik ejderhalar şöyle beyaz, siyah, yeşil, mavi, kırmızı diye ayrılıyorlar.
Evet.
beş Tiamat'ın beş tane kafası var ya.
Beş kafası evet.
Bunlar main kromatik ejderhalar. Daha ara renkler de var ama onlar çok kullanılmıyor. Yok gibi düşünebilirsin. Var ama çok kullanılmıyor diyelim.
Hı hı.
Bir de metalik ejderhalar var. Onlar da Bahamut'tan geliyor. Tiamat nasıl ki kromatiklerin tanrısıysa Bahamut da metaliklerin tanrısı. Orada da bronz, bakır, silver, altın ve sonra da platin yani Bahamut'un kendisi var. Platin o.
Hmm.
Bu şekilde onların hepsini anlatacağız. Peki F R P oyunlarında beyaz ejderhayı nasıl kullanabilirsiniz? Bir de Arveiaturace diye bir buzun hanımı diye bir beyaz ejderha var. Onun hikayesinden bahsedeceğiz. Önce hikayeden mi bahsedelim yoksa F R P oyunlarında nasıl kullanabilirsiniz ondan mı bahsedelim?
Hikayeden bahsedelim sonra örnek verelim bence.
Tamam. Arveiaturace sadece güçlü bir beyaz ejderha olarak değil, denizcilere korku salan ve büyücülerle ilgili özel bir ilişkisi olan efsanevi bir yaratık olarak bilinir. Melt Harond adında bir büyücüyle uzun süreli bir bağ kurmuş, onunla geçirdiği yıllar boyunca sadık bir yoldaş olmuştur. Melt Harond öldükten sonra bile Arveiaturace büyücünün iskeletini sırtında taşımaya devam etmiş ve bu onun yalnızlığını daha da derinleştirmiştir. Melt Harond'un ölümü Arveiaturace için <laughs> bir dönüm noktası olmuş.
<chuckles> İsimler de biraz.
İsimler maalesef ejderha isimleri çok sıkıntı. Sen dur daha şeylere gelince, Aberration'lara geleceğiz ya, uzaylı yaratıklar falan. Onların isimleri daha da sıkıntı yani.
Evet. Evet.
Neyse, e, Arva diyelim. Arva için bir dönüm noktası olmuş ve onun yalnızlığını hafifletmek için bir yoldaş arayışına sürüklenmiş.
Arva. <chuckles>
Ancak hiç kimse Meltharond'un yerini dolduramamıştır. Denizde ustalaşmış bir avcı olan Arva, Sword Coast boyunca sayısız gemiye saldırmış ve bu saldırılarda mürettebatları parçalayıp gemileri batırmış. Gemilere yaptığı ani saldırılarla tanınır, düşük uçuşlar yaparak büyücüleri yanıltır ve gemi direklerini devirmek gibi stratejik hamleleri yapabilir, onları etkisiz hale getirebilirdi. Öyle ki gemi mürettebatını havadan pençeleriyle kavrayıp suya fırlatmak onun için çocuk oyuncağıydı. Bu saldırılar denizciler arasında Ice Claws ismiyle korku uyandırmasına neden olmuştur. Hatta Sword Coast'ta kuzeye seyahat eden birçok gemi onun varlığı nedeniyle yollarını değiştirmiştir.
Vay be.
Evet, bu şeye baktığında aslında şeyini görebilirsin. Google'da bu ismi aradığın zaman Sırtındaki o şeyi de yapmışlar, çok güzel.
İskeleti mi?
Hı-hı.
Merak ettim, bakıyorum.
Arve, Meltarond'un ölümünden sonra eski analarına bağlı kalmış, onun büyülü eşyalarını ve hazinelerini korurken saygı gösteren bazı yolcuları sağ bırakmış. Ancak büyücülere karşı öfkesini sürdürmüş, hatta Candlekeep, yani büyücülerin bir toplanıldığı bir şehir var, Candlekeep diye. Bu şehre yaptığı çok ünlü bir saldırı var, bu da bunun bir kanıtı. Bir esirin kendisine Meltarond hakkında küçümseyici bir yazıdan bahsetmesi üzerine Arveiaturace doğrudan Candlekeep'e uçuyor. Bak hiç plan falan yok, zart diye uçuyor yani.
Hı hı.
Hiç bilgi toplayayım, Candlekeep nasıl savunuluyor bilmem ne, kim var, büyücüler var, öyle bir şey yok. Direkt oraya uçuyor, kalenin ana binasının çatısını söküyor, oradaki yazarı kaçırıyor. Bu hareketi sadece büyücülerden ne kadar nefret ettiğini değil, aynı zamanda Meltarond'un hatırasına olan derin saygısını da gözler önüne sermiştir. Daha sonra Waterdeep'in ünlü büyücüsü Laeral Silverhand, Arvetures'le barış yapmak için onu ziyaret ediyor ve Meltarond'u onurlandıran bir kitap sunuyor. Sonra durumu yatıştırıyor. Bak ne dedim sana? Hani bir şeyler sunmak falan, değil mi?
Hı hı.
Deminki muhabbet.
Evet.
Ejderhalarda öyle pazarlık çok düşünmemek gerekiyor yani. Özellikle bunlarda. Yeşillerde falan düşünebilirsin de geleceğiz oraya.
Okey.
Bu kadar saldırgan ve acımasız bir ejderha olmasına rağmen Arveiaturace yalnızlığa başa çıkmak için zaman zaman bazı esirlerini sağ bırakıyor. Diğer esirler ona saygı gösteriyorsa, Meltarond'un eşyalarına dokunmazlar ise onları serbest bırakıyor. Hatta bazen Faerun'un uzak bölgelerine kadar uçarak kendi bırakıyor direkt. Bu tür davranışlar onun içsel çatışmalarını ve yalnızlıkla başa çıkma çabasını gözler önüne seriyor. Yalnızca fiziksel gücüyle değil, Arveiaturace denizlerdeki hakimiyetiyle bir efsane olmuş.
Hmm.
Denizlerin korkulu rüyalarından bir tanesi haline gelmiş.
Vay be. Beyaz ejderha. İnsanla demek ki bir wizard nedir?
Ne ilişkisi var, evet.
Aynen arkadaş oluyor.
Artık nasıl arkadaşlık bu bilmiyorum artık yani. Nasıl ne kadar ikna etti.
<laughs> Nasıl?
İnsana, insana dönüşebiliyor ejderhalar. Humanoid şekli alabiliyorlar.
Aa.
Hı. Evet, aa, evet. Bu arada öyle bir sıkıntı var. Şimdi genel bilgiler olduğu için ejderhalarla ilgili genel bilgileri de böyle aralarda veriyor olalım.
Aa.
Birçok ejderha insanımsı şekle dönüşebiliyor.
Evet.
E, Argynvostholt'tan biliyorsun bunu aslında sen.
Ha.
Argynvostholt'un portreleri vardı ya insan şövalye şeklinde.
Doğru da unutmuşum. Şimdi şeyde izlediğimiz dizide de Vox Machina'da da insana dönüşüyordu.
Heh. Vox Machina'da da evet, orada Raishan'ın özellikle dönüştüğünü görüyorsun.
Doğru. Aynen orada da var örneği.
Burada da öyle bir şey olabilir büyük ihtimalle.
Olabilir. <laughs> O zaman daha, daha mantıklı bu arada. Yani ejderha ve insandansa insan kılığına girdiğinde
Büyücünün de gücüne bağlı. Bazı büyülerle polimorflanıp artık nasıl fantezi yaşıyorlar bilmiyorum ama. <laughs>
<laughs> onları düşünmek. Ama şey dedik ya hani sevgi gibi duyguları hissedemiyor. Ya hatırlayamıyor daha doğrusu. Hissedebiliyordur belki.
Ya, hatırlamıyor aynen.
Ama demek ki bu bir değişik bir örnek.
Hı hı, kafaya takmış.
Çünkü dostluğunu hissediyor, hatırlıyor mesela farklı.
Hı hı. Ya yanında ama sürekli mesela. Atıp gömmemiş bir cesedini. Sırtında taşıyor.
İşte hissediyor demek ki.
Aynen öyle. Şimdi örnek olarak da işte bir e, köy olabilir.
Evet şimdi örneklere gelelim.
Beyaz ejderhanın gazabına uğruyordur. Bu oyuncularınızın seviyesine göre değişir. Oyuncular dağlık bölgelere seyahat edecek.
Ejderha dağın zirvesinde buzdan bir labirentin içinde saklanıyor olabilir dedim.
Hmm.
Ona ulaşmak için işte çeşitli stratejik. Mesela burada Ranger'ınız varsa onu biraz ön plana çıkarırsınız. Savaş sırasında işte barbarınızı. Uçamıyorlarsa yenilmeliler bence. Ejderhalarla ilgili videom var arkadaşlar kanalda, nasıl savaşılır bir ejderha ile diye. E, hatta sanırım White Dragon'dan falan bahsetmiştim orada uzun uzunca. E, nasıl savaşırsınız? Pençesiyle tutun, grapple'layın, kaldırın, götürün falan gibi. E, yukarı götürün, uçun gidin.
Hı hı.
Bırakın hani oynasınlar çocuklar şeyde. Ejderhanın lair'ında altınları falan almaya çalışsınlar. Git götürsün, onu öldürsün böyle fırt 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 öldürsün. Pençe atıyor, kuyruk atıyor, ısırıyor falan ya.
Evet.
Sonra atsın cesedini ormana. Uçamıyorsa eğer. Yakaladıysa ve kaçabildiyse yakalayarak. Geri gelsin, bir tane daha alsın. Devam.
Tek tek.
Böyle böyle bitirebilir yani. Bir de buz altında olan bir kale olarak düşündüm. Bu sefer de bir kale buzun altında kalıyor. Dağın içinde bir dwarf kalesi gibi olabilir bu mesela. Bunda da tabii ki de dwarfların hazineleri falan var.
Hı hı.
Onları almak istiyorlar. Mesela bunda bir dwarf kardeşleri falan oynatabilirler. Hobbit filmi gibi olabilir yani.
Hmm. <laughs>
Buzaltı kalesi. Güzel olur.
Evet.
Bol kaymalı böyle.
Aynen. Kaydıraktan falan böyle şeyler.
Bol kaydıraklı.
Koridorlar.
Benim bugün anlatacaklarım bu kadardı.
Ağzına sağlık.
Vallahi yirmi dakikada beyaz ejderhaların genel olarak bahsettik. Hatta biraz detaylarına girip bir örnek de verdik. Çok zor değiller. Çok ekstrem örnekleri yok. Karakterleri önemli bizim için.
Hı hı.
Ejderhanızın karakteristiğine göre oynamayı tercih etmek daha iyi olacak. Çünkü hepsi birbiriyle aynı olmayacak. Mesela bir sonraki ejderhamız siyah mesela. Siyah ejderha benim favorilerimden.
Hı.
Çok severim siyah ejderhaları.
Ben kırmızıyı daha çok seviyorum. Nedense. Kırmızı rengi sevdiğim için olabilir ama kırmızı ejderhalar daha güzel geliyor gözüme.
Bilmiyorum. Ben asit püsküren ejderha bana çok şey geliyor. Ölümcül yani. Alev tamam okey de ateş çok şey bir şey geliyor bana.
Hmm.
Hani korunabilirim gibi ama asitten...
Her yerde var gibi. Ha. Doğru.
Gerçi ejderhanın nefesi arkalara ulaşıyor. Mesela bazı büyüler var. Böyle işte attığında taşın arkasındayken yanından geçiyor. Ejderha nefeslerinde veya bazı büyülerde şey diyor. Taşın arkasında sarar diyor mesela.
Alan. Alan gibi.
Aynen.
Anladım. Evet, bizim bu haftalık söyleyeceklerimiz bu kadar. Destek olmak için beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Aynı zamanda bizi Patreon'dan da takip edebilirsiniz. Videolarımızı oradan ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın.